Tell Lady Kim.
ยาดม
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuz BLACKPİNK ile ilgili olacak. Bizi desteklemek isterseniz kanalımıza abone olup videomuza like atabilirsiniz. Abone ol tuşunun yanındaki zili de aktifleştirerek en yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. 2021 JOOX Endonezya Müzik Ödülleri'nde BLACKPİNK 3 dalda adaylık kazandı. Bu 3 adaylık ise, Yılın Küresel Şarkısı, Ice Cream, Yılın Koreli Sanatçısı ve Yılın En İyi Hayran Kitlesi. Ama maalesef Jima 2021 için JOOX uygulaması üzerinden yalnızca Endonezyalı Blink'ler oy verebilmektedir. Bu yüzden iş Endonezyalı Blink'lere düşüyor, İnşallah BLACKPİNK kazanır. Siz de düşüncelerinizi saygı çerçevesi içerisinde yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha güncel haberlerde görüşmek üzere.
Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a slurpee. Snow cone chili, get it free like Willy.